Muğla Hint Horozları kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Size bugün hayvanların son durumlarını göstereceğim. Hayvanların yerlerini değiştirdim arkadaşlar. Bir de bir tane daha hayvan getirdim ama ayağı böyle ters gibi. Size arkadaşlar bunlar yirmi üç günlük civciv oldular. Size gelişimlerini çekmeye çalışıyorum. Çip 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 çip. Burada bakın buğday var. Burada böyle ne güzel e, güvercin suluğunda ama içiyorlar. Şöyle horozu göstereyim ben size. Şöyle bir şöyle bir horoz arkadaşlar. Pek durası gelmiyor. Annesi bize kızıyor ya. Şöyle arkadaşlar. Arkadaşlar burada e, kaç horoz kaç tavuk oldu belli mi? Bir de izleyenler yorum yazabilir mi yani? Bayağı izleyen var, beğenen de var arkadaşlar videolarımızı. Bir o izleyenler bir yorumlara e, bir, yani nasıl diyeyim, düşüncelerini yazabilir mi yani? Hayvanlar hakkında. Mesela kaç horoz var, kaç tavuk var? Onu bir yazarlarsa sevinirim. Bir daha söyleyeyim size arkadaşlar. Bu hayvanlar yirmi üç günlük. Ben bu hayvanlara kaç gün vermişimdir? on gün versem versem yumurta vermişimdir. Civciv yemi, bir de buğday falan yiyorlar şu an. Ama civciv yemini kesmeyeceğim arkadaşlar. iki ay boyunca e, civciv yemi yedirmeye çalışacağım. Çünkü yani gelişimler durmasın diye yani. Zaten ilk gün, ilk iki üç gün zaten bunlara e, ne verdim? Şekerli su verdim arkadaşlar. iki üç gün şekerli su çok önemli arkadaşlar. Hayvanların içini sıcak tutuyor. Şöyle tavuğumuz ve e, burada böyle bir tane civciv getirdim ama bu biraz kel olan yani. Ona da ona da civciv yemi verdim. Şimdi size burada horozumu göstereyim arkadaşlar. Bu horoz tüye girdi. Bir de azıcık biraz horozda temre var gibi. Şöyle. Horozda biraz temre başlangıcı var arkadaşlar. Yani şeker de diyebiliriz. O şeker arkadaşlar, onu bir e, ılık veya sıcak suyla bir beze alıyorsunuz arkadaşlar elinize. Böyle kafasını sürteceksiniz arkadaşlar. Ben bunu tüyden çıktıktan sonra da yaparım yani. Bu ölümcül bir şey değil zaten. O sıkıntı değil, onu yaparız. Video çeker miyim? Video çekerim ya. Öyle çok da bilgili değilim. Ama size hayvanları biraz daha göstereyim. Şimdi zaten videomuzun konusu e, gurkun yerini değiştirdik olacak zaten. Gördüğünüz gibi gurkun yerini değiştirdik. Ha, buradaki şeyi göstereyim. Buraya buraya laylon yaptım. Artık açık değil. Her taraf kapalı. Her taraf kapalı arkadaşlar. Zaten gurkumuz buradaydı. Zaten izleyenler biliyor.
Şöyle hayvanlarımız. E, kurkumuzu buraya aldık arkadaşlar. Ama bunlar bu eski yuvasını burası zannediyorlar. Evet, buraya aldım, bunun içine aldım. Şöyle. Evet. Evet arkadaşlar, bu kadar zaten. Size videolarla hayvanlarımın ne kadar büyüdüğünü falan göstermeye çalışıyorum. Gel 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 gel. Çıp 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 çıp. Gel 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 gel. Gelin siz, yuvanız burası, gelin. Gelin buraya. Gelin. Arkadaşlar ee, ne yapalım, şu civcivleri bir iki saniye daha göstereyim ben size. Artık zaten bu hayvanlar burada kalmayacak. Bu hayvan kaç günlük oldu? Ee, sekiz gün sonra civcivler çıkar. Çıktığında ben size video çekerim arkadaşlar. Şimdilik görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı unutmayın.